Hepinize saygılar sevgiler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Evet arkadaşlar, bugün <clears throat> kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün neler yapacağız. Neler elimizden gelecek. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şimdi buradan ne yapalım abi? Şurada bir mektubumuz gelmiş. Hemen onu açalım. 3 tane daha. Şunları biriktiriyorum. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 24 tane ihtiyacım var. 24 tane de, pardon, 5, 10, 15, 25, 10 tanesi 50 eder. 45 tane toplayıp teker teker sizlerle açacağız arkadaşlar. Şimdi buradan şeylerimiz gelmiş. Şunlara direkt istediklerini verelim. Şunları da toplayalım arkadaşlar. Şehrimizi biraz güzelleştirelim sizlerle beraber. Bu dondurmayı da al. Şuraya ekle. Aslında benim şu anda dondurmaya çok ihtiyacım var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bayağı ihtiyacım var aslında. Şimdi buradan şu ipliği de alalım. Ondan sonra başka yumurtalar var. Yumurtaları da alalım. Şundan şunu da alayım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, yani şehri güzelleştirmeye devam ediyoruz. Siparişler göndermeye ve seviye atlamalara artık çalışıyoruz. Yani umarım video hoşunuza gidiyordur. Sizin hoşunuza giderse benim de hoşuma gider. 436 veriyormuş. Bu arkadaş 389'da altın veriyormuş. Bizim için iyi. Şöyle bir bunu da gönderelim. 436 puanımızı da alalım. Bu ne ekmişim ben buraya? Domates. Evet, domates lazım olduğu için domates ekiyorum arkadaşlar. Çünkü domates çok lazım. Şimdi şuradan arkadaşlar yeni şeylerimiz zaten açılmış gördüğünüz gibi. Yağlar, çerezler ve şeyler. Şimdi burada bakalım bizden bir şey istiyorlarsa hemen onları da tamamlayalım. Buradan bir tane kağıt, bir tane de çam ağacı istemiş mesela. Şuraya bakalım. Bir tane kağıtla bir tane çam ağacı var da kağıt galiba şu an elimde yok gibi gözüküyor. Bir daha bakayım. Evet, şu anda kağıdımız yok, çam ağacımız var. Seni birazcık bekletebilirim. Bu bizden bir tane pizza istemiş. Şuradan direkt kooperatiften pizza isteyeceğim ama biraz beklemem lazım. Maalesef ki. Pizza şu anda bende yok gibi gördüm ben ama bir daha bakayım. Aynen, bende yok arkadaşlar pizza. Şimdi başka siparişlere bakalım. Sen kal. Sen 10 tane domates istemişsin. Sen de kal. Bu bizden hamburger falan güzel şey istemişsin ama sen şimdilik beklemen lazım. Buna bakalım. Sen de bekle. Sen de göndermeyeyim. Sen de şimdilik git. Bir çam ağacı, bir de şey istemiş. Direkt bunun siparişini gönderebiliriz.
Çam ağacını da alıyorum buradan arkadaşlar. Direkt bunun siparişini gönderiyorum. 187 daha buradan kazandık. Yavaş yavaş seviye atlamaya devam ediyoruz arkadaşlar bu arada. Burada 308 bize veriyormuş. Bizim için iyi mi? Çok iyi. O yüzden 308 de alacağım. 308 de alacağım arkadaşlar. Şöyle. Yeni gelen ne istiyormuş? Sen birazcık beklemen lazım. Bu bizden yün ve şey istemiş. Bakalım. Bizde yün var mı? Ondan var da yün var mı şu an? Bakıyorum da. Yün yok maalesef. O yüzden sen de git abi. Siz üçünüz, bir de sen kal. Siz dördünüz kalın. Şimdilik arkadaşlar ne yapalım? Dur bakalım. Şimdi buradan yardım isteyenlere bir gidelim. Bizim fabrikada varsa eğer bunlara teker teker bir yardım edelim. Bir sürü yardım isteyen var. Buradan bakalım kaç kişiye yardım edebilme aşamasındayız. Burada mesela 3 tane süt istemiş. Ben buna yardım edelim. Buradan bir kişiye yardım ettik ve bunu gönderdik arkadaşlar. Berat var burada. Berat şimdi bizden ne istemiş? Bakalım bizim elimizde var mı? Berat 3 tane bundan istemiş. Maalesef Berat elimde yok. Ve tabii ki manavımda da yok. Evet, şimdi buna bakıyorum. 2 tane bundan istemiş. Bu arkadaşın da siparişini gönderdim. Ondan sonra Order Kitty. Şu an 2 kişiye yardım ettik arkadaşlar. Ve yardım etmeye devam ediyoruz. Şurada 4 tane bundan varmış. Bizim kasabada var mı? İsmi ne bunun? Audrey Kitty. Hemen bakalım bizim kasabada var mı? Varsa arkadaşa yardım edelim. Hemen bakıyorum. Bende şu an bir tane var. Bir tane var da fazlası yok şu anda. Kesuzi'ye geçelim. Kesuzi. Evet, şimdi buraya bakıyorum. 20 tane havuç istemiş bizden. Bizde havuç var mı? Hemen bakıyorum. Havuç varsa arkadaşa direkt bir yardım edelim derim. Şöyle buraya havuç ekiyorum arkadaşlar birazcık. Şöyle havuç ektim. Bizim şehre bakalım. Havuç var mı? Havuç şu anda 7 tane var. 5 de oradan 8, 9, 10, 11, 12. 12, 12. Tamam, şu havuçları alalım o zaman buradan. Şunu al. Bunu da al. Buradan ne gelmiş? Aleykümselam en sevdiğim Ergen Sefa komşum yazmış.
Nasılsın abi? Neredeydin? Şuraya yazalım. <clears throat> Şimdi bizim <clears throat> pardon arkadaşlar. Şimdi bizim bakalım fabrikamızda kaç tane havuç birikmiş? 17 tane biriktirmişiz. Biraz bekleyelim, o arkadaşa yardım edelim. Şuradan bir mektubumuz geldi gönderdiğimiz gibi İsra İsmail. Bir mektup daha kazandık, etti 19 arkadaşlar. Şimdi 50'yi tamamladığımız zaman arkadaşlar açabiliyoruz. 50'yi tamamlayıp böyle teker teker açacağım. Şimdi bildiğiniz üzere bu kartlarımızın şu anda artık zamanı geliyor, haberiniz olsun. 20 saat 20 dakika sonra sona erecek. 20 saat 20 dakika sonra da hazine madeni sona erecek arkadaşlar. 3 gün 20 saat sonra da bu yarışmamız sona erecek. Ben bu yarışmada şu anda 11. sıradayım. Şu an kasmıyorum. Ama onu birazcık ilerletsek bizim için iyi olabilir arkadaşlar. Şimdi geçelim Tavşan diyarına. Tavşan diyarına şu anda galiba zor bir isteği vardı diye düşünüyorum. Bakayım, aynen. Şu anda tavşan diyarına yardım edemiyorum. Tavşan diyarı, kusura bakma. Erezonlara geçelim. Erezonların neye ihtiyacı varmış? Hemen bakıyorum. Erezonlar 4 tane cipse ihtiyacı varmış. Ona da şu an yardım edemiyorum. Galiba edemiyorum. Bir bakayım yine de. Benim şeyde var mı? Bende var da az galiba. 3 tane var şu anda. 3 taneyle de sana yardım edebileceğimi zannetmiyorum. Bakayım. Aynen 3 tane var maalesef. Sana şu an yardım edemiyorum Erezonlar. Town Shop'a geçelim. Town Shop'un bize bakalım ne ihtiyacı varmış. Ya yardım edebileceklerimi ediyorum arkadaşlar bu arada. Yani hiç şey yapmıyorum öyle. Maalesef bende kağıt şu anda yok. Niki'ye bakalım. Niki'nin neye yardıma ihtiyacı varmış? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bunda buna ihtiyacı varmış. Maalesef o da bende yok. Town Shop'a geçelim. Town Shop'un neye ihtiyacı varmış? Cips'e ihtiyacı varmış. Bizde cips yok mu şu an? Town Shop'a geri döneceğim şimdi. Bir bakayım. Bende cips var mı? Şöyle bakayım hemen. Cips galiba bende yok gibi. Evet, şu anda bende cips yok. Hayır. Cihan'a geçelim. Cihan'ın neye ihtiyacı varmış? Cihan arkadaşımızın hemen bakıyorum. Bunda galiba bakayım. 9 tane buna ihtiyacı var. Ama maalesef bende yok.
Şimdi Cihan'ı da hallettikten sonra bakalım Sıraç arkadaşa geçelim. Sıraç arkadaşın neye ihtiyacı varmış hemen bakalım. 7 tane ekmeğe ihtiyacı varmış. Maalesef ona da yardım edemiyorum şu an. Yuva'ya geçelim. Yuva bizim klandan arkadaşımız. Bize yardım edilmiş şu anda. Allah Allah. Bu benim değil mi ya? Bu benim değil ki. Ha, şaşırdım ya. Neye ihtiyacı var bunun? Bir tane dana neye ihtiyacı varmış ama dana şu an yok. Ya bana da bir yardım etseniz ne güzel olur yani. Şöyle bir yardım göndereyim. İki tane buna yardım isteyeyim. Bir de buna yardım isteyeyim. Bunu edemiyoruz zaten. Şunlara bir yardım isteyeyim de bana bir yardım etsinler arkadaşlar. Ha, şurada galiba bir taneyi daha tamamlayabiliyoruz gibi gözüküyor. Aynen, şunu tamamlayalım. Şimdi ben tamamlayacağım zaten de arkadaşlar. Şurada iki tane daha yumurta ihtiyacım var. Burada ekmeğe ihtiyacım var. Bir tane keke ihtiyacım varmış. Geri dönelim. Arkadaşlar şimdi bakalım ne yapalım sizlerle beraber. Yardım isteyenlere yardım ettik. Şurada bir hediye gelmiş bize. Şimdi teşekkür ediyorum Town Shop. Township bizi gerçekten seviyor bu arada. 20 dakika buna var. 4 dakikada havucumuza var. 4 dakika bekleyelim. Havuç gelsin. Bir sipariş daha, bir kişiye daha yardım edelim sizlerle beraber. Şurada başka şu anda bunları da bekliyorum. 14 dakika süreleri var. Bunlara yardım isteyemiyorum şu anda ama ileriki zamanlarda yardım isteyebilirim. Şöyle şimdi bakacağız arkadaşlar ne yapalım diye bunu düşünüyorum. Şöyle şehrimizi de güzelleştirdik. Yeni fabrikalar da açtık arkadaşlar. Ama şu anda inşaatların birazcık fazla var. O yüzden olmuyor. Evet.
Şu anda arkadaşlar videom bu kadar. Şu an diğer videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Umarım video beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.